Canlı yayınımız kaldığımız yerden devam ediyor. Hocam, bu iddianızın, yani Avrupalı ırkları yok etmeye için üretilmiş bir virüs diyorsunuz. Bu iddianızı biraz daha açar mısınız? Buyurun.
Vallahi ben Avrupalı ırkları ortadan kaldırmak için üretilmiş bir virüs diye kesin bir tanım koymuş değilim. Fakat dünya haritası üzerinde baktığımız zaman bu virüsün en çok etkilediği insan tipleri genetik açıdan da görebiliriz bunu. Ee, Orta Asya'daki ırklardan farklı, yani Turani, Turani ırklar dediğimiz zaman Çin, Japon, Kore, Türk, bunların hepsi bu gruba girer.
Türkmenistan'da hiç e, koronavirüs açıklanmadı. O
Yani onlarda çok az, hemen hemen yok gibi. Yani bu e, virüs bir kez yapısı itibariyle şöyle olduğunu biliyoruz. Virüsün bir protein yağ kılıfı var. İçerisinde otuz bin uzun bir zin, zin, zinciri olan, uzun bir nükleotit zinciri olan R N A'sı var. Bu R N A kopya yapıyor. Kopya için bir e, nükleik asit bu. İnsan vücuduna girdikten sonra bu kılıf, protein yağ kılıfı açılıyor. İçinden R N A'sı ortaya çıkıp bir reseptöre bağlanıyor. Bu reseptörden hücre içerisine giriyor. Hücre içerisinde ribozomda kendi R N A'sını kopya ettirerek, yani hücrenin insan hüc- hücresinin imkanlarını kullanarak kendisini kopya ettiriyor. Yani bu şuna benzer. Dışarıdan bir hırsız geliyor, bankaya giriyor. Bankadaki e, bekçiye bana şuradan diyor, git şu paraları al gel diyor. Yani bankanın elemanını kendi elemanıymış gibi kullanıyor. Bu virüs de insan hücresine bir reseptörden giriş yapıyor. Sonra insan hücresi içerisinde rib-, ribozom denilen, e, hücrenin D N A'sını proteine çeviren bir aygıt var. Bu aygıta kendi R N A'sını kopya ettirtiyor. Ve ortaya yeni bir virüs daha çıkıveriyor. Böylelikle kendisini kopya ettire ettire insan vücudunda çoğalıyor, çoğalıyor. Sonra bu ciğerlere geçiyor. E, ciğerler de tabii ki bunu enfeksiyon algısı olarak yok etmek için harekete, e, geçen antikorlarla doluyor. Antikorlar da oradaki, e, bakterileri de öldürüyor. Çünkü insan, insan ci-, ciğerinde zatürre yol açan, pnömoniye yol açan bakteriler de var. O bakterileri öldürünce iltihap yapıyor. İltihap da ciğer içerisindeki alveol dediğimiz oksijen keseciklerini dolduruyor. Sonra oksijen vücuda giremez hale geliyor. Ciğerin dış yüzeyi katılaşıyor.
Böylece insan oksijensiz kalınca sağlık durumları ciddileşiyor. İşte yoğun bakımlar, oksijen maskeleri derken hayati tehlikeyle karşı karşıya kalıyor o kişi. Şimdi e, bu virüs eğer e, ağza girdikten hemen sonra önlemler alınırsa bence, yani en önemli şey bence ağzı sık sık e, çal, çalkalamak, gar, gargara yapmak, tuzlu su olur bu. Sonra e, baz içerikli e, tabletler de olur bu. Yani sabunumsu, baz, bazik ortam. Çünkü baz e, yağ, yağ dokusunu par, par, parçalayıcı bir özelliği var. Ağızdaki yağlar işte e, virüsün de dış kılıfını parçalar. Ağzı gargara etmek, sonra yakın mesafeyi korumak bir koruma sağlar. E, bunun dışında başka bir sorunuz var mı?
Efendim, şimdi Güney Kore örnek olarak gösteriliyor.
Evet.
Güney Kore'nin e, ölüm oranının az olması sadece genle alakalı mı?
Ben genlerle ilgili olduğunu düşünüyorum bunun. Bunun R N A'sı otuz bin nük-, nükleotit zincir, baz dizisi ihtiva eden, yani e, mitokondriden, mitokondri üzerinde on altı bin tane genom, on altı bin tane bazik e, dizi var. Bu virüste otuz bin tane. Yani bu mitokondriden daha büyük bir e, genoma sahip. Bu e, genetik yapı insan vücuduna sızınca insandaki genetik yapı üzerinde etkisi olduğu muhakkak. Yani insanın savunma sistemi bu e, virüsü ortadan kaldırabilmek için e, farklı bir genom dizilişine sahip olması ile antikorun üretimi arasında bir ilişki ol-, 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 olmalı diye düşünüyorum ben. Çünkü bir Güney Koreli'nin ile bir Fransız'ın genom dizisi de tıpatıp aynısı değil. Yani yüzde doksan dokuz nokta yedi benze-, benzer ama yüzde sıfır virgül üç de benzemezlik var. Bir Güney Koreli ile bir Fransız veya bir İngiliz, e, birey arasında. İşte bu benzemezliğin yaratmış olduğu savunma sistemi de farklı olacağı için bence insanlar üzerinde de insanın gen-, genetik yapısı, e, üzerinde, e, bu virüsün etkisi var. Bu bağlamda biz bilimsel bir düşünceyi ortaya koymuş olabiliriz diye düşünüyorum.
Yani siz diyorsunuz ki İspanya, İtalya, e, evet.
Virüse daha yatkın. Virüse daha yatkın.
Yani ölüm oranlarının çok olması e, genlerle alakalı diyoruz.
Evet, evet.
Ama tedbirler, tedbirler ve sağlık sisteminin hiç e, katkısı yok mu?
Öyle olmalı. Elbette ki var. Elbette ki var. Şimdi batıdaki sağlık sistemi tabii ki uzak doğudan daha gelişmiş. Bir Fransız, bir İtalyan sağlık sis, sis, sistemi ile uzak doğudaki bir ülkeyi kıyas, kıyaslamak mantık dışıdır. Burada sağlık sis, sa-, sağlık sistemi, biyoteknolojik araştırmalar çok daha ileri düzeyde. Özellikle Almanya gibi bir yer, yerde. Almanya'da Koch Enstitüsü denen büyük bir biyoteknoloji laboratuvarı var. Almanya zaten genetik araştırmalarda çok önde bir millet.
Ama niye ölüm oranları daha yüksek peki?
Ölüm oranları daha fazla. Yani ben bunun genlerle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Peki Çin'de sayıların gerçeği yansıtmadığını, Çin hükümetinin daha fazla olduğunu iddia ediyor Amerikalılar.
Ölüm oranı daha fazla.
Ee, geçen İranlı yetkililer de aynı şekilde komik dediler İran'ın açıkladığı rakam.
Şimdi elimizde kesin bir veri yoktur ama Çin şu anda virüs belasından biraz kurtulmuş gibi.
Ya peki yani sizin tezinizi şu doğrulayabilir.
Buna karşı
Hadi Çin sayılarla oynadı. Güney Kore'de mi sayılarla oynadı?
evet.
Yani Güney Kore gayet şeffaf bir ülke.
Yani Orta Asya'daki ülkeler Çin'e yakın komşu ülkeler. Mesela Doğu Türkistan'da virüs oranı nedir? Görülmüş mü? Doğu Türkistan'la Çin birbirlerine sınır.
Evet.
Mesela Hint toplumu üzerinde. Hindistan çok kalabalık ve pis bir, pis bir ülke.
Milyardan fazla nüfusu var.
Pis bir ülke.
Bir milyardan fazla üstün.
Çok pasaklı bir ülke. Buna karşın orada İspanya'dan daha az görülmüş olması da bu genetik yapıyla ilgili bir durum olacağı konusuna ışık tutuyor.
Evet. Peki son günlerde dün ilk e, doktorun üzerinde denendi. Plazma tedavisi hakkında ne düşünüyorsun?
O çözümdür bence. Çünkü bağışıklık sistemi virüsü yenmiş insanların kanlarından elde edilen antikorlar kandan ayrıştırılınca bir savunma mekanizması olarak diğer insanların kanına aktarılabilir. Onların savunma, savunma, savunma sistemleri üzerinde olumlu etkileri olur. Yani bu bilimsel bir durum. Bu iyi bir gelişme. Yani başvurulabilecek en basit yöntem budur.
Hocam e, toparlayacak olursak e, koronavirüsün salgınının diyelim daha doğrusu e, yayılması nasıl seyredecek? Devam edecek mi bu şekilde? Böyle bu konuda tahminleriniz, düşünceleriniz?
Hmm. Şimdi Asya üzerinde fazla etkisi olmaz. Çünkü Asya kurak bir iklim. Bu virüs nemli ortamları seven bir vir-, virüs. O nedenle yaz mevsimi gelince azalacağı kesin. Ama bütünüyle ortadan kalkar mı kalkmaz mı onu şu anda kes-, kestirmek biraz zor. Fakat etkilerinin yaz ortalarına kadar devam edeceğinden söz edebiliriz.
Yani daha ölümler devam edecek diyorsunuz.
Ölümler, ölümler semptomal olarak, sepicilik olarak, gezicilik olarak etkisini kaybedecek. Ama eski vakalarda tekrarlar olursa, yani işte K O A hastaları eğer virüs kapmış, iyi, iyileşmişler ama bunlarda kalıcı bir enfeksiyon haline getiren durumlar ortaya çıkmış ise bu insanlar ileride de sorunlar yaşayabilirler. Tabii bu e, ciğer hastaları, yani K O A H'la mücadele eden insanlar için geçerli.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de efendim.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
Efendim ben de görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.